Merhaba gençler, konumuz paralelkenar. Paralel kenarın tanımı, karşılıklı kenarları paralel olan dörtgene paralelkenar denir. Ee, özelliklerimiz, dörtgenlerde de biliyorsunuz iç açı özellikleri, yani açı özellikleri neyse paralel, paralel kenarda bir dörtgen olduğuna göre onda da geçerlidir. İç açılar toplamımız üç yüz altmış ve dış açılar toplamımız yine üç yüz altmış derecedir. Evet, ikinci özelliğimizde de e, bir paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Nereden geliyor? Bu açı alfa ise şu açımız karşı durumlu açılar olduklarından dolayı bunlar birbirini yüz seksene tamamlar. Dolayısıyla yüz seksen eksi alfa olur. Aynı şey burası için de geçerli. Burası alfa ise burası yüz seksen eksi alfadır. Çünkü yine karşı durumlu açılardan dolayı. Dolayısıyla karşılıklı açılarımız birbirine eşit olur. Ve ardışık iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Evet, bir paralel kenarda komşu açıların açıortayları dik kesişir. Bu iki A ve D açıları komşu açılar. Buralara A, A, B, B dersek, e, bunların e, şöyle karşı durumlu açılar olmasından dolayı iki A ile iki B birbirini yüz seksene tamamlayacaktır. Buradan ikiye böldüğümüzde A artı B doksan bulunur. A ile B'nin toplamı doksan ise haliyle üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olmasından dolayı bu açımız doksan derece olacaktır. Evet, dört ve beşinci maddelerimiz paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Aynı zamanda köşegenler birbirini ortalar. Şimdi şöyle yapalım. Şu üçgenlere baktığımızda e, Z'den dolayı şu açımız şu açımıza eşit olur. Nereden geliyor? Şu Z'den.
Yine bunların bütün, daha doğrusu şöyle diyelim. Şu açımız neyse bu açımız da olacaktır. Çünkü karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşitti. Ya da yine Z'den söyleyebiliriz. Ee, yine Z'den dolayı şu açımız şu açımıza ve bu açımız bu açımıza eşit olacaktır. Önemli olan bizim çizdiğimiz, taradığımız üçgenlere bir bakalım. Şu açılarımız ters açılardır. Dolayısıyla eşittir. Şimdi bu iki üçgen, yani A D, şuraya bir harf verelim. A D E üçgeni ile C E B üçgeni nedir? Eşittir. Neden eşittir? Çünkü öncelikle paralelkenarda karşılıklı kenar uzunluklarının eşitliğinden dolayı şu kenar şu kenara eşit uzunluktadır. Eşit olduğuna göre benzerlik oranı bir olduğundan dolayı bu açının karşısındaki ile bu açının karşısındaki eşit olduğundan dolayı benzerlik oranı bir olacaktır. Dolayısıyla eş üçgenler olacak. Eş üçgenler olduğuna göre de şu kenarımız kırmızı noktanın karşısındaki kenar, kırmızı noktanın karşısındaki kenara eşit olacak. Aynı zamanda çift çizgili açının karşısındaki kenar, çift çizgili açının karşısındaki kenar, çift çizgi kenar olarak belirtirsek buradaki çift çizgili açının karşısındaki kenara eşit olmak durumundadır. Eşlikten dolayı. Hoşça kalın.